Herkese merhaba. Türkiye İstatistik Kurumu Kasım ayı enflasyon verilerini açıkladı ve TÜİK'e göre Kasım ayında gıda fiyatlarında gerileme var. Hadi gözünüz aydın, gıda fiyatları gerilemiş Kasım ayında. Şimdi enflasyon aylık olarak %0,87 olarak açıklandı. Yıllık olarak da %31,07. Gıda enflasyonuna baktığımızda oradaki düşüş daha fazla. Kasım ayında gıda fiyatları aylık olarak %0,69 oranında gerilemiş. Yıllık bazda da gıda enflasyonu %27,44 oldu. Tabi burada en fazla enflasyonun arttığı ürün grubuna veya alana baktığımızda da eğlence ve kültür %3,33 artmış Kasım ayında. Ben bu rakamlara bakınca hani gıda enflasyonu düştü, herhalde herkes kendisine eğlenceye verdi. Eğleniyor. Oh ne güzel işte gıda fiyatları düştü diye. Belki de o yüzden eğlence ve kültürdeki artış en yüksek orana çıkmış, %3,33. Gıda fiyatları ile ilgili ilginç bir durum da var. Onu da paylaşmak istiyorum. Şimdi Eylül ayında biliyorsunuz fiyatlar açıklandığında, yani daha doğrusu enflasyon açıklandığında fiyatı en çok artan ürünler arasında taze sebze, tavuk eti, yumurta ve taze, taze balık vardı. Hatta Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek demişti ki gıda enflasyonundaki artışın nedeni zirai don ve kuraklık, böyle bir açıklaması olmuştu. Ben de demiştim ki ya burada tavuk eti, yumurta, taze balık bunların kuraklık veya zirai donla bir etkisi yok. Doğrudan bir etkisi hiç yok. Şimdi bakıyoruz, bu saydığım 4 ürün Kasım ayında fiyatı en çok düşen 4 ürün oldu. Yani Eylül'de fiyatı en çok artan taze sebze, tavuk eti, yumurta, taze balık 2 ay sonra Kasım ayına geliyoruz. Bunlar fiyatı en çok düşen ürünler olarak sıralanıyor. Oranları da size söyleyeyim. Taze sebzede Kasım ayında %9,52'lik bir düşüş olmuş fiyatlarda. Burada yıllık bazda da %-17,23. Yıllık bazda bile taze sebze çok ucuz, çok düşmüş. Eylül'de oysa taze sebze %11,95 arttı diye açıklanmıştı. Yani Eylül'de 11,95 artan taze sebze Kasım'a geldiğimizde ki hani Kasım ayında daha fazla artması beklenir normal olarak diğer yıllarla karşılaştırdığımızda, ama onda %9.52'lik bir düşüş var ki aslında buradan üreticinin elindeki ürünü nasıl değerinde satamadığını da gösteriyor bir anlamda, eğer bütün bu veriler doğruysa. Tavuk etinde Kasım ayında %8.64'lük bir gerileme var. Eylül 2025'te halbuki %11.82 artış olarak açıklanmıştı. Yine yumurtada %8.38'lik bir düşüş var Kasım 2025'te. Oysa Eylül ayında fiyatı en çok artan üründü yumurta. %19.84 arttığı açıklanmıştı. Taze balıkta da yine Eylül ayında %19.16'lık bir artış açıklanmıştı. Bugün açıklanan Kasım ayı rakamlarına göre %7.07 gerileme olmuş. Yine taze meyvede %2.91'lik bir gerileme görüyoruz. Yani Eylül ayında zirai don ve kuraklık nedeniyle gıda fiyatları çok arttı denilmişti. Belli ki burada hani bir önlemler alınmış, parantez içinde söyleyeyim önlemler. Fiyatı en çok artan 4 ürün bir anda fiyatı en çok düşen 4 ürüne dönüştü. Ya bu bile bize bu verilerin aslında ne kadar tartışmalı olduğunu gösteriyor. Fiyatı en çok artan ürünlere bakıyoruz Kasım ayında. Patateste %6.90, margarinde %6.59, tereyağında %5.89, şarküteri ürünlerinde %5.50, kuru baklagillerde de %3.56'lık bir artış gerçekleşmiş. Çok tartıştığımız kırmızı etteki artışlara da baktım. Kuzu etinde aylık olarak %0.57'lik, yani %1 bile değil bir artış olmuş. Yıllık artış %29.73. Dana etinde ise %0.87, yine %1 bile artmamış Kasım ayında dana eti ve %31.07'de yıllık artışı. Sütte ise %1.86'lık bir artış var Kasım ayında. Yıllık sütteki fiyat artışı da TÜİK'e göre 25.50. Tabii gıda fiyatları, işte genel enflasyon, bunlara baktığınız zaman her ay olduğu gibi Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı verilerle vatandaşın yaşadığı çarşıda, pazardaki fiyatlardaki uyumsuzluk zaten dikkat çekiyor. Yani özellikle burada gıda fiyatlarındaki gerilemeyi hani sokağa çıkıp herhangi bir vatandaşa sorsanız gıda fiyatları düştü deseniz hani size öfkelenir, tepki gösterir. Dolayısıyla hep söylenir ya hani Türkiye İstatistik Kurumu bu ürünleri nereden alıyor söylesin biz de orada alalım diye.
Tabii bu ayki bu enflasyon verileri aynı zamanda işte asgari ücretin, emekli maaşlarının belirlenmesinde de etkili olacağı için bu rakamlarda bir takım düzenlemeler yapıldığı iddiası hep tartışılıyor, konuşuluyor. Ama dediğim gibi benim dikkatimi çeken gıda enflasyonundaki düşüş ve Eylül'de fiyatı en çok artan ürünlerin Kasım ayında fiyatı en çok düşen ürün olması. Ya bu bir tesadüf mü yoksa hani bu ürünler cezalandırıldı mı? Niye bu kadar çok artıyorsunuz, biraz düşsün diye bir takım işler mi yapıldı? Bunu sizin görüşünüze bırakıyorum. Ama gördüğüm şu, geçmiş yıllarda işte yaz aylarında gıda fiyatları düşer, sonbaharda, kışın fiyatlar artardı. Şimdi bu tersine döndü bir anlamda. Yani yaz döneminde gıda fiyatları daha yüksek seyretti. Şimdi düşmeye başladı. Bunun tabii bir başka yansıması da aslında üretici ürünlerini satamadığını, üreticideki fiyatın düşük olduğunu her seferinde söylüyor. Kaldı ki bu günlerde işte bakıyoruz havalar sıcak gidiyor. Kış sebzeleri özellikle güneş çıktığı zaman, havalar iyi olduğu zaman değerinde satılamıyor. Ancak soğuk havalarda işte o dönemde fiyatlar biraz daha artıyor. Yani üretici ile tüketici arasındaki fiyat farkı giderek açılıyor. Bu ne kadar çok açılırsa aslında üreticinin o kadar da zarar ettiğini gösteren bir tabloya dönüşüyor. Özetlersem Kasım ayında gıda fiyatlarında %0,69'luk bir düşüş olduğunu Türkiye İstatistik Kurumu açıkladı. İnanırsınız, inanmazsınız, tartışırsınız ama açıklanan veriler bu. Ben bunları sizlerle paylaşmak istedim. Herkese sağlıklı, güzel bir gün diliyorum.